Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dünyanın en küçük robotunu tanıtacağım. Tam olarak bu kadar. Bakın avucumun içine koyduğum zaman olan büyüklüğü bu kadar. Bir parmağımın ikinci boğumuna kadar gelmiyor. Nedir bu? Akıllı bir parmak. Bu akıllı parmak Şımart Teknoloji'nin bizlere sunmuş olduğu bir ürün ve kendilerine bu ürünü bana gönderdikleri için çok teşekkür ediyorum. Bu ürünün sponsoru Şımart Teknoloji olmuş oluyor. Daha öncesinde robot süpürgesini incelemiştim. Bunu satın alarak gerçekleştirmiştim. Ürünlerimi çok beğendim ve kendilerinin fabrika açılışlarına da gitmeyi istiyordum. Hatta yakın zamanda giden arkadaşlarım oldu. Ancak maalesef ki gitmeye fırsat bulamadım. O yüzden de kendileriyle de iletişime geçtim. Bana birden fazla ürün gönderdiler inceleyebilmem için ve pek tabii ki sizlere de bu ürünleri tanıtıyor olacağım. Bu akıllı parmak tek başına kullanıldığında sadece Bluetooth menzilinin yettiği mesafede kullanılabilmekte. Ancak bu akıllı parmak ile birlikte bir Bluetooth Gateway alacak olursanız da Bluetooth Gateway'i de buna bağlayarak dünyanın istediğiniz yerinden bu akıllı parmağı kontrol edebiliyorsunuz. Bluetooth Gateway de tam olarak şurada görmüş olduğunuz cihaz. Bakın bu şekilde küçük bir yapıya sahip. Bundan aldığınız zaman Şımart Teknoloji'nin ürettiği Bluetooth bütün cihazları Wi-Fi ile bağlayıp, yani bu cihaza bağlayıp dünyanın istediğiniz yerinden kontrol edebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir şey. Benim evde Bluetooth ampullerim de vardı. Biraz sonra onu da göstereceğim. Bu Bluetooth ampulleri de bu Bluetooth Gateway vasıtası ile Wi-Fi'ye bağladım ve dolayısıyla artık sadece Bluetooth'un çektiği menzilde değil, dünyanın her yerinden lambaları kontrol edebilmekteyim. Şimdi gelelim akıllı parmağa. Bu akıllı parmak içerisinde bir gerçekten bilgisayar barındırıyor. Bu bilgisayar neye yarıyor? Şöyle arka kapağını ilk etapta açıp sizlere göstereceğim. Bakın şurada görmüş olduğunuz bir pil ve üst tarafında da bir işlemci bulunmakta. Ayrıca şu ön tarafına da baktığınızda burada yukarı aşağı hareket edecek bir tane kol bulunmakta. Bu kolun ne kadar aşağı inmesini, ne kadar yukarı çıkmasını veya hangi hizada kalmasını uygulamadan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu kullanmamdaki sebep ne olacak? İlk etapta ondan bahsedeyim ve daha sonrasında da kullanım alanlarından sizlere bahsedeceğim. Bilgisayarımın sürekli açık kalması gerektiği için ben bilgisayarıma maalesef ki elektrik gittiğinde uzaktan erişim sağlayamıyordum. Bunun için bu akıllı parmağı alma gereksinimi duydum. Yani pek tabii ki bu farklı yazılımlarla gerçekleştirilebiliyor fakat ben bilgisayarıma korsan yazılımlar yüklemek istemiyorum ve bunu bu şekilde bir cihaza da yapabileceğimi öğrendiğimde direkt bunu Şımart Teknoloji'den istedim ve dediğim gibi sağ olsun beni kırmadan gönderdiler. Şimdi bu ürünü içerisinden çıkan aksesuar setiyle birlikte bilgisayarımın açma kapatma tuşunun olduğu yere yapıştıracağım ve örnek elektrik gitti, elektrik geri geldiği zaman pek tabii ki wireless da açılacak ve Bluetooth Gateway'e enerji gelecek. Bluetooth Gateway'e enerji geldiği zaman otomatik olarak bu parmağı görecek ve ben uzaktan bağlanarak bu parmağı çalıştırıp bilgisayarımı açabileceğim. Böylelikle de bilgisayarımın ana ekranına ulaşacağım ve uzak bağlantı ile bilgisayarıma bağlanıp işlerimi halledebileceğim. Tek kullanım alanı bu mu? Pek tabii ki değil. Bunu isterseniz evinizde kullanmış olduğunuz lambaları uzaktan kontrol etmekte kullanabilirsiniz.
Tam olarak şöyle gerçekleşiyor. Bunu anahtarın üzerine yerleştiriyorsunuz ve içerisinden çıkan aksesuar setindeki ucu yapışkanlı olan ayağa takarak isterseniz ileri geri hareketler yaparak tek bir robot kullanarak hem açma hem de kapatma işlemini sağlayabilirsiniz. Haricen apartmanınızın şu dış kapılarında kullanılan otomatikler var ya, isterseniz oraya yerleştirip dış kapıyı uzaktan kontrolle de açabilirsiniz. Ya da evinizde kullandığınız mutfak aletlerinde nedir bunlar? Kahve makinesi misal. Bunu koydunuz, belli bir saate ayarladınız, sabah o saatte çalışsın şeklinde ayarladığınızda parmak otomatikman bas çek hareketini veya bas basılı tut hareketini yaparak cihazı çalıştırabilmekte. Kullanım alanı gerçekten sınırsız, birçok yerde kullanabilirsiniz. Şu an benim aklıma gelen çok fazla bir şey olmadığı için benim aklıma gelen evde kullanabileceğim özellikleri sizlerle paylaşıyorum. Şimdi yakın çekimde cihazın kutu içeriğinden neler çıkıyor ve içerisinde neler var onu göstereceğim ve pek tabii ki kullanımına da birlikte bakacağız. Yakın çekime geçelim. Ve karşımızda dünyanın dediğim gibi en küçük robotu, tam olarak şu şekilde bir görsele sahip. Hatta benim Asus mouse'umla yan yana koyayım. Boyutu şöyle görün. Avuç içine aldığım zaman da tam avucumun ortasında kalabilecek büyüklükte bir cihaz bu. Şurasında bir tane batarya var. Bataryasının ömrü ne kadar dayanır açıkçası bilmiyorum. İçerisinde bulunan batarya üç volt sekiz yüz miliamper lityum bir batarya. Bu pek tabii ki bittiğinde tekrardan satın alıp değiştirebiliyorsunuz. İçerisindeki şu kısımda bir tane tuş var. Bu tuş cihazı eşleştirmenize ve start vermenize olanak sağlayacak. Cihaz ilk size geldiğinde şu pilin şurasında bir koruma ile birlikte gelecek ve siz bu korumayı çıkarttığınızda cihaz artık şımart uygulamasından tanıtılabilir vaziyette olacak. Bu uygulamaya nasıl tanıtıldığıyla ilgili şımart Teknoloji zaten videolar paylaşmış. Size şımart Teknoloji'nin sayfasına yönlendirecek bir açıklamalarda link ekleyeceğim. Şımart Teknoloji'nin YouTube kanalına da oradan ulaşıp bunun uygulamaya nasıl eklendiğini izleyebilirsiniz. Şimdi bu görmüş olduğunuz şey Bluetooth ağ geçidi, Bluetooth Gateway. Bu neye yarayacak? Kutu içeriğinden çıkan bir tane adaptör, bir tane Bluetooth Gateway ve pek tabii ki kablosuyla birlikte bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Bu içerisindeki batarya sayesinde otuz saat kesintisiz bir biçimde çalışabiliyor. İsterseniz pek tabii ki bunu şarjda da tutabilirsiniz. Çalıştırdığınız zaman şımart teknoloji ekosisteminde olan bütün Bluetooth cihazları buna entegre ederek Wi-Fi yani ağ bağlayabiliyorsunuz. Şu normalde Bluetooth bir cihaz. Bunu kullanabilmek için Bluetooth'un çekim mesafesinde olmanız gerekli. Ancak bundan bir tane aldığınız zaman bunu artık dünyanın her yerinden kontrol edebilirsiniz. Ki zaten biraz sonra uygulamasından sizlere göstereceğim. Test telefonumu tekrardan getirdim. Test telefonumun ekranı birazcık çatlak. O çok da sizi bağlamasın, çok bakmayın. Ona gelmeden önce bir de şunu da göstereyim. Akıllı parmak aksesuar seti diye bir de kutu geliyor şu akıllı parmak kutusunun yanında. Bunun içerisinden çıkanları da sizlere şöyle göstereceğim.
Bakın iki tane takoz çıkıyor. Bu takozu nerede kullanabilirsiniz? Örnek, bunu evin aydınlatmasındaki anahtarda kullanacaksınız. Ancak anahtarın yanına koyduğunuzda şu şekilde biraz aşağıda kalıyor olabilir. Takozu altına koyarak yükseltebilirsiniz. İki tane takoz koyulmuş, güzel düşünülmüş. Şöyle gördüğünüz gibi çeşitli çeşitli parmaklar var. Bu parmaklar neye yarıyor? Bakın şu duyda kullanabileceğiniz, yani anahtarda kullanabileceğiniz hem bas ardından da tekrar çek tuşu olmuş oluyor, parmağı olmuş oluyor. Bakın burasında da çift taraflı bir bant var. Bunu bağladığınızda şurası oynar başlıklı bir yer. Yani kopma kırılma gibi bir durumda olmayacak. Böyle daha uzun bir bacak da var. Böyle aynı boyda bir tane daha içerisine koyulmuş. Bu şekilde ucu halkalı bir tane de var. Ve ayrıca bir tane de yine daha küçük bir parmak koyulmuş durumda. Bir ayak diyorum, bir parmak, kafanız karışmasın, bu akıllı parmak. Ayrıca içerisinden bu şekilde çift taraflı bantlar da çıkıyor. Bunu hem buraya hem de e, bağlayacağınız yüzeyde eğer şu an hani yapışkanı gidecek olursa tekrardan ekleyebilmeniz için bakın burada çift taraflı bantlar da düşünülerek içerisine koyulmuş durumda. Şımart uygulamasına giriş yaptığımızda akıllı parmak olarak cihazımızı burada görüyorum. Akıllı parmak cihazına giriş yaptığım zaman karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Bakın burada akıllı parmak aç kapat yazmakta. Mod olarak tıkla var. Haricen aç kapat seçeneği bulunmakta. Çevirici dediği şey evet ya da hayır seçebiliyorsunuz. Ancak bu çevirici olayını nasıl bir şey anlayamadım tam olarak. Aşağı hareketle ne kadar gideceği, yukarı hareketle ne kadar kalacağı, aşağıda tıklamaya basıp kaç saniye duracağına kadar her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. İlk başta tıkla modundan başlayarak göstereceğim. Bakın şimdi tıkla modunda ben buna bastığımda aşağı hareketi de yüze alayım, en aşağı kadar inip tekrardan yukarı çıkacak. Gördüğünüz gibi aşağıda herhangi bir bekleme yapmadan sıfır saniye beklemeyle tekrardan yukarı çıktı. Bunun süresini örnek üç saniye yapalım. Gördüğünüz gibi üç saniye aşağıda duruyor ve tekrardan başladığı konuma geri dönüyor. Bu aşağı hareket haricinde yukarı hareket dediği kısım da şurada duracağı alan. Yukarı hareketi de mesela şöyle, hatta elli yapalım. Bakın şimdi bastıktan sonra tekrar çıkacağı konum en yukarı olmayacak. üç saniye bekliyor. Gördüğünüz gibi ortada elli konumunda durdu. Yani yarısında tam olarak durmuş oldu. Bunun ayrı ayarını değiştirebiliyorsunuz. Daha az aşağı hareket yapması için de altmış beş mesela yüzde ellinin hemen on beş puan altına basıp çıksan istiyorsanız da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şimdi.
yüzde altmış beş oranında bas çık yaptı. Bunu ne kadar artırırsanız o kadar aşağı iner. Tekrardan da şu yukarı hareketinde ne kadar değiştirirseniz de o kadar yukarı çıkar. Ayrıca bekleme süresi de bastıktan sonra bekleyeceği süre olmuş oluyor. Ben bunu bilgisayarımı çalıştırırken bir saniye ya da iki saniye olarak ayarlayacağım. Bas çek yapmak yerine bassan bir iki saniye kadar da dursun, ondan sonrasında çeksin şeklinde ayarlayacağım. Şimdi mod kısmına geldiğimde aç kapat seçeneğine geldiğimde bakın aşağı hareket seksen, yukarı hareket otuz olarak direkt kendi kendine değişti ve şu an aşağı harekette seksende durmuş durumda. Bu aşağı hareketi yüz, yukarı hareketi de on yapacak olursam mesela şu an lambayı açtım. Bu lambalarda özellikle işe yarayacak bir özellik. Şu an lamba açıldı. Tekrar bastığımda kapattı. Lambayı tekrardan açmak istedim. Bastım. Gördüğünüz gibi basılı konumda duruyor. Siz bunu lambanın olduğu anahtara takacak olursanız aç kapat işlemini şuradaki yükseklikleri ayarlayarak aç kapat yaptırabiliyorsunuz. Ve bakın istediğiniz konumda da aynı şekilde kalabiliyor. Akıllı parmağı istediğiniz gibi isimlendirebiliyorsunuz ve ayrıca şimdi şu kısma gelelim. Bakın şimdi Bluetooth'u kapatıyorum. Akıllı parmağı normalde kullanamamam gerekiyor. Bluetooth ağ geçidine girdiğimde burada benim akıllı ampulüm, Bluetooth ampulüm ve akıllı parmağım bulunmakta. Bastığım zaman akıllı parmağın içerisine giriyor ve gördüğünüz üzere kontrolü bu şekilde Bluetooth üzerinden gerçekleştiriyor. Bütün kontrolleri buradan da yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde yukarı aşağı e, tıkla modu veya ne bileyim aç kapat modunu da Bluetooth Gateway üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi aktif bir durumda çalışıyor ve Bluetooth'um hala kapalı durumda. Bu Bluetooth Gateway'i edindiğiniz zaman bunun menzili gerçekten geniş. Normal şartlar altında şu on metre mesafede çekiyorsa şu Bluetooth Gateway'i aldığınız zaman bunun mesafesi yirmi metreye kadar çıkabiliyor. Ben bunu evimin sadece koridorunda konumlandırıyorum ve ampullerimi de bunun sayesinde yakıp söndürebiliyorum. Evdeki bütün ampulleri bunun sayesinde kontrol edebiliyorum. Yani şu gerçekten çok işime yaradı. Bunun için tekrardan Şımart Teknoloji'ye teşekkür ediyorum. Ben bu ürünleri beğendim. Şu akıllı parmağı da dediğim gibi bilgisayarımın açma kapatma tuşu üzerinde kullanıyor olacağım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Açıkçası ben bu cihazlara kesinlikle alır veriyorum. Eğer siz de almak isterseniz açıklamalar kısmında ürünlerin satış linklerini de sizlerle paylaşacağım. O linkler üzerinden satın alabilirsiniz. Bir sonraki videoda inceleyeceğim farklı bir şımart teknoloji ürünü daha var. Bu da tam olarak ne? Şurada görmüş olduğunuz akıllı kumanda. Tamamıyla Bluetooth ağ geçidine benzeyen bu akıllı kumanda ile evinizdeki bütün infrared özellikli, Wi-Fi infrared özellikli kumandaları buna tanıtıp tek bir kumanda kullanarak, yani şunu kullanarak telefonunuzdan evinizdeki bütün kumandaları kullanabiliyorsunuz. Nedir bunlar? Klima kumandası, televizyon kumandası veya ne bileyim infrared özellikli olan bütün kumandalar kullanılabilmekte. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.